Ee, ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. O da zamanında az kötülük etmedi insancıklara. İliğini, kemiğini sömürdü milletin. Ee, Cemal'e Gülali'ye yaptıkları az mıydı? Eh, olacağı buydu sonunda.
Peki Selahattin nasıl böyle bir şey yapar onu anlamıyorum.
Hani derler ya Kadir, hain evlat yılanın zehrinden beterdir diye. Doğruymuş. Kadir, sana bir şey soracağım.
Buyur amca.
Bu Zuhal gelirse affeder misin?
Amca mesele affetmek değil ki. Yoksa ben onu çoktan affettim. Ben bunca yıl kör gibi yaşamışım. Ona üzülüyorum.
Ah Kadir'im ah, her şey gün gibi ortadaydı. Zuhal'in paradan başka hiçbir şeye değer vermediği başından belliydi. Ama işte insan aşık olunca gözü hiçbir şeyi görmüyor.
Ne yapalım? Siz varsınız yanımda ya. Şükürler olsun.